Günaydın. Paranın gündemine hoş geldiniz. Paranın gündeminde bugün piyasalarda bir türlü durmak bilmeyen o ateşi konuşacağız. Ne oluyor? Ne olacak? Ve gelecekte aslında piyasaları ne tetikleyecek, ne etkileyecek? Hem doları hem euroyu bu kadar yüksek bir seviyede tutan şey ne? Evet, Türkiye'de bir siyasi kriz var. Evet, içeriden gelen etkiler dışarıdan gelen rüzgarla birleşiyor ve ortaya aslında çok karmaşık yapılı bir denklem çıkıyor. Ama o denklemin içinde hala çözemediğimiz bazı şeyler var. Merkez Bankası dolara müdahale etmesine rağmen düşürmeyi başaramadı. Ve özellikle üç milyar dolar benim cebimde, meraklanmayın diyen Merkez Bankası'nın her adımı tutmadı. Bundan sonra faiz silahını kullanacak mı? Bütün bunlara bakacağız. Faizi yükseltmesi aslında piyasalarda genel beklenti Merkez Bankası'nın. Özellikle uluslararası derecelendirme kuruluşlarının son raporlarına baktığımda da genel olarak piyasaların Merkez Bankası'nın bir an önce müdahale etmesi gerektiğinin beklentisi ortak görüş olarak ortaya çıkıyor. Enteresan, F E D tutanakları açıklandı. Size son bir sene boyunca Amerikan Merkez Bankası'nın ne yapacağını okumaya çalışan piyasaları anlattık aslında. Amerikan Merkez Bankası içerideki ekonomik parametrelerin, ekonomik verilerin, Amerikan ekonomisi içindeki düzelme işaretlerinin de verdiği kuvvetle seksen beş milyar dolarlık tahvil alım programında bir değişime gideceğini zaten çok önceden açıklamıştı. Ancak o değişimin ne zaman olacağını tedirginlik içinde izleyen piyasalar aslında deyim yerindeyse son ana kadar da hazırlıklarını hızlandırdılar. on milyar dolarlık bir e, indirim geldi. on milyar dolar artık yetmiş beş milyar dolar verecek piyasalara ve bundan sonra da işler yolunda gidiyor dedi Amerikan Merkez Bankası. Gelişen piyasaları, gelişmekte olan piyasaları artık bu kadar da desteklemek zorunda değilim. Herkes kendi kanatlarıyla uçsun demeye getirerek biraz daha indirim yapacağının da sinyalini verdi. F E D tutanaklarının ardından doların, bakın burası çok önemli, son dört ayın zirvesine ulaştığını görüyoruz. Sabah saatlerinde dolar T L iki on dokuzu yeniden aştı. Uzunca bir aradan sonra iki on dokuzu yeniden görmesi tam da piyasaların artık yavaş yavaş ateş sönmeye başlar dediği dönemde gerginliği bir miktar daha arttırdı. İçeride siyasi gerginlik bitmiyor. Ee, içeriden gelen bu gergin havanın piyasaları bir türlü yumuşatmaması ve piyasaların da güvenli bir liman olarak herhangi bir noktayı görmemesi nedeniyle aslında hem dolarda hem euroda hem faizlerde, üstelik de bugün Avrupa Merkez Bankası e, toplantısı var. Draghi'nin vereceği mesajlar son derece önemli. Parite tarafında da çok ilginç gelişmeler yaşanıyor.
İstihdam verileri Fed'in tahvil alımlarını azaltımını desteklemesiyle dediğim gibi doların son dört ayın zirvesinde. Ne olacak bir onu konuşacağız. Ee, uzun süredir e, görüşlerine çok önem verdiğim Mustafa Gözeler bugün bu karmaşık denklemi bizle çözmek için stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, şimdi aslında son görüşmemizden bu yana çok şeyler değişti.
Evet, evet.
Ee, herhalde Türkiye gibi bir ülkede yaşamak hani e, Luna Park'ta çarpışan arabayla seyahat etmek gibi bir şey. Her an nereden neyin darbe vuracağını bilmek mümkün değil. Ne oldu?
Kesinlikle en azından haber sıkıntısı yaşamıyoruz. Evet, evet,
Hiç haber sıkıntısı yaşamıyoruz. Onu dedim, yani Kanada'da ya da İsveç'te veya e, işte herhalde bize en yakın ülke İtalya'dır. Kanada'da, İsveç'te veya Almanya'da yaşasak hangi manşeti atacağımızı <laughs> oturup kara kara düşünürdük. Yani habercilik de sıkıntılı bir şey değil aslında. Ama tabii vatandaş olarak yaşamak zor bir şey bu ülkede.
evet.
Ne oluyor? Ne değişti son görüştüğümüzden beri?
Şimdi son görüştüğümüzden beri dolar T L'de inanılmaz seviyeleri gördük. Yeni yeni rekorlar. Ki bunun bir kısmını sizinle konuşmuştuk, bir kısmını konuşmadık. Ee, bıraktığımız yerden başlayalım. Şimdi dolar T L'de özellikle son bir sene içinde e, analiz yapmak, seviyeler vermek, bir belli bir bant bile vermek çok zor. Neden? Çünkü biz tabiri caizse her şeyi çifte kavrulmuş yaşıyoruz.
Bakın aslında ya Mustafa Bey, bu da e, aslında Türkiye'deki ekonomik e, değişimin ve aslında ne yöne gideceğinin çok çarpıcı, ne yöne gideceğini bilememesinin çok çarpıcı bir tablosu.
Kesinlikle.
İki haftalık bir tablo bu. E, iki sıfır dokuzdan başlamış dolar. iki sıfır dokuzdan iki on dokuza kadar geçen yolculukta e, aslında hep bir umut beslemiş.
Evet.
Bir miktar geri gitmiş, ondan sonra tekrar yükselmiş. Ama sonuç olarak iki on dokuz. Son iki haftada bu kadar parametre değiştiren şey ne sence?
Şimdi dediğim gibi bu çifte kavrulmuş tabiri bizim için çok geçerli. Biraz tarih tekerrür ediyor. Şöyle, e, geçen yılın ortalarını hatırlayacaksın. E, F E D Başkanı Bernanke çıkıp biz parasal genişlemeyi artık azaltmayı düşünüyoruz demişti. E, tam bu şok yaşanırken bizde gezi olayları yaşandı. Böyle çifte kavrulmuş bir olay yaşadık ve paritemiz inanılmaz seviyelere geldi. Biz de hatta burada konuşuyorduk, zirveleri gördük vesaire diye. Ama <laughs> erken konuşmuşuz biraz. Sene sonları gelin.
Ya zirve derken zirve kelimesini belki evet kullanmamalıymışız orada, değil mi?
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle ki sene sonu geldiğinde tam e, Bernanke'nin F E D toplantısı olmasından bir gün önce on yedi Aralık günü sonuç açıklanmadan önce bizde malum operasyonlar yaşandı. Siyasi operasyonlar vesaire. Ve biz ertesi günde F E D'in parasal genişlemeyi azaltmasıyla beraber yine inanılmaz seviyelere çıktık ki gerçekten hani bunu söyleseydi bir analizde vesaire ona pek itibar edilmezdi kimse. Şimdi iki yirmiler artık ufukta neredeyse gördük iki yirmileri. Ee, inanılmaz bir çıkış var ve burada artık telaffuz edilen rakamlar yani yukarı yönlü biraz daha zorlama yapacağımız şeklinde konuşuluyor. Dediğim gibi rakam vermek gerçekten çok zor çünkü siz bir rakam telaffuz edene kadar o rakam zaten gerçekleşmiş oluyor gerçekten inanılmaz. Ee, ama hani genel en azından yön belirtmek itibariyle konuşursak yukarı yönlü baskının bir miktar daha devam etmesini bekliyoruz. Neden?
E, ortada bir Pandora'nın kutusu var gerçekten ve içinden ne çıkacağını tam olarak bilmiyoruz. Şimdi bir operasyonlar yapıldı, bazı şahıslar tutuklandı, mahkeme süreci başladı. Bu şahısların hükümetlere bağlantıları gerçekten söylendiği kadar güçlü mü, yeni bağlantılar çıkacak mı? Ki bunlar çıkarsa yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyoruz. Zaten ben de yatırımcılara genelde bunu söylüyorum. Hani bu artık ekonomik göstergeleri takip etmekten vazgeçin. Haberleri takip edin. Yani AK Parti'den bir istifa geldiği zaman yeni bir zirve görmüş oluyoruz. Ben bunu hiçbir ekonomik göstergeyle açıklayamam. E, zaten çok baktığımızda yok bu sıralar ekonomik göstergeleri.
Şimdi şeye de bakıyorum ben. Yani birkaç gündür raporları da okuyorum ayrıntısıyla. Hani uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının işte Fitch'in, Moody's'in filan e, ortak nokta belli. Yani siyasal belirsizliğin nereye gideceğini henüz kestirmek mümkün değil.
Evet.
Ülkede cari açık gibi bir çok önemli bir problem varken üstelik de artık para bulmak, uluslararası alanda para bulmak bu kadar kolay değilken e, siyasal belirsizliğin ortadan kalkmadan herhangi bir yorumda bulunmamız şu anda mümkün değil.
Evet.
Not içinde bir şey söyleyemiyoruz diyor. Yani herkesin kafası karışık.
Gerçekten öyle. Bu Merkez Bankası bu grubun içinde. Şimdi konu ekonomik göstergelerden ve ekonomik sorunlardan kaynaklansa Merkez Bankası bunu daha önce projeksiyonlardan görerek belli müdahaleler yapabiliyor. Ee, ama olay siyaset olduğu için Merkez Bankası biz ne biliyorsak o da onu biliyor. Yani işin içinden ne çıkacak göremiyor.
Şimdi Merkez Bankası'nda da ilginç bir durum var. Çünkü yani doğal olarak piyasaların her türlü enstrümanı döndü bakıyor. Yani burada bir yangın var. Ortalık ateş alanına döndü.
Evet.
Yani dolardaki yükselişi e, durduracak herhangi bir umut ışığı görülmüyor ilerisi için diyor. Yani doğal olarak da faiz e, yükseltmesi zorunludur, gereklidir, bir an önce yapılması gereklidir diyenlerin sesleri daha gür çıkmaya başladı.
Evet, evet.
Ama Merkez Bankası sessizliğini koruyor. Baştan zaten aslında tavrını çok net bir şekilde ortaya sermişti e, Erdem Başçı. Son ana kadar faiz yükseltmek bizim bir opsiyonumuz değil demişti.
Evet.
Şu ortamda e, Merkez Bankası neyi planlıyor olabilir?
Şimdi şöyle, Erdem Başçı'nın kastettiği şu, şimdi Merkez Bankası olarak belli bir cephaneniz vardır ve bu oldukça sınırlıdır. Ve dışarıda da F E D gibi güçlü bir oyuncu varken siz cephanenizi önce kullanmak istemezsiniz. Nedir? Önce bir F E D müdahalesini yapar, siz de ona göre ince ayarlarını yaparsınız. Ama sorun içten kaynaklanınca Merkez Bankası cephanesini boş harcamak istemiyor. Çünkü dediğim gibi bu olay belki de boş çıkacak. Kur eski seviyelerine inecek. Bunu şimdiden göremiyoruz.
Bu da mümkün diyorsun.
Kesinlikle. O zaman da Merkez Bankası'nın yaptığı faizdeki değişiklik boşa gitmiş olacak ve boşuna bir cephane ve sonra tekrar attığı adımı geri almak zorunda kalacak. Ve bu bir kredibilitesi olan bir kurum için hiç hoş bir şey değil. O yüzden de bir bekleme modundalar ki seçimler çok yakın biliyorsunuz. E, seçim sonuçlarına göre en azından bir e, dengelenme göreceğiz belki kurda. E, seçim sonuçlarına göre ve beklenti anketlerine göre. Onun peşinden de Merkez Bankası'ndan bir müdahale bekliyorum ama ben de hani Mart ayına kadar ya da şu siyasi sis ortadan kalkmadan Merkez Bankası'ndan en azından güçlü bir adım, faiz oranındaki değişiklik gibi beklemiyorum açıkçası.
Şimdi bir de e, borçların meselesi var. Yani on iki ay içinde Türkiye'nin ödemesi gereken borçlar var. Dış ticaret açığı zaten ortada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bundan sonra işte aşağı yukarı zannediyorum iki yüz on beş milyar dolarlık bir dış borç ödemesi var.
Evet.
on iki ay içinde Türkiye'nin yapması gereken. Ee, bir de şimdi orada öyle çok çetrefilli de bir durum var. Şimdi bir tablomuz var. O tabloda da görelim hem kamu borcunu hem on iki ayda ödenecek dış borç miktarını görebiliyorsunuz. Şimdi bakın banka dışı özel sadece altmış bir nokta dokuz milyar dolar. Bankaların dış borcu doksan beş nokta yedi milyar dolar. Bu kadar çok hani krediler dağıtıldı, konut kredilerinden şeye kadar, taşıt kredilerine kadar her türlü krediler bol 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 dağıtıldı.
Evet.
İnsanların cep telefonlarına hani düşük faizli krediler gel filan. Bütün bunlar nereden geldi? Dışarıdan gelen e, borç alınan paralarla bol bol bankalar krediler dağıttılar.
Evet. Evet.
Şimdi o kredilerin geri ödenme meselesi var ama bunları ileriki aşamalarda konuşuruz senden yine. E, kamu borcu da dört nokta yedi milyar dolar. Toplam yüz altmış beş nokta iki milyar dolar. Şimdi benim sorum şu: on iki ayda ödenecek bu dış borç konusunda bir zorlanma yaşayacak mıyız?
Şimdi burada öncelikle kamuya hakkını verelim. Gerçekten çok düşük bir oran ve bizim çok iyi göstergelerimizden bir tanesi. O yüzden kamuyu burada dışarı bırakıp e, yorum yapmak isterim. E şimdi malum F E D parasal genişlemeyi azaltırken o e, paranın etrafta dolaştığı çağ biterken e, bizim bir de içeride yaşadığımız sorunlar burada büyük bir etki yaratacak. Neden? Bizim gibi dıştan dışarıdan gelecek paraya ihtiyacı olan ülkelerde siyasi istikrarsızlık hiç hoş olmaz. Yani bir yatırımcı eğer sizden daha iyi bir yatırım ortamı varsa size gelmez kesinlikle. E tabii borsamız için ucuz olduğu vesaire söyleniyor ama ucuz olmak tek başına bir kriter değil. Daha iyi bir yatırım aracı, daha istikrarlı bir ortam varsa yatırımcı oraya gider. O yüzden de bu yaşadığımız sorunlar büyük bir etki yapacak burada.
Bir de ya Mustafa, bir de onu söylemeden önce şuna bir şey, hani parantez açısının arasında şunu söyleyeyim. Bu kadar e, güven duymuş ki özel sektör, bu borca baktığımızda özel sektörün borcu.
Evet, evet.
Özel sektör hiç borçlanmadığı kadar dışarıdan borç almış.
Kesinlikle.
Yani ben rahat rahat öderim demiş yani, değil mi bunu? Yani müthiş bir özgüven var aslında burada.
Kesinlikle bu, bu biraz tabii e,
Artık ona özgüven mi diyoruz yoksa başka bir kelimeyle mi ifade etmek lazım?
yani biraz rekabet ortamının getirdiği bir yarış diyeyim. Bir yarışa girildi burada ve borçlar inanılmaz seviyeleri arttı.
Evet, çok güzel kelime bu, yarış, evet aslında.
Ve şimdi de bunun acil adımları atılmıyor. E, ne gibi? İşte hükümetimiz biliyorsunuz bir adım attı. Vergi oranlarını bir değişiklik yaptı. İşte kredi kartı sınırlamalarını getirdi vesaire. Bunlar hep işte biz artık bu olay bitiyor, hemen uyum sağlamalıyız. Kredi kartlarında sınırlamalar yapıldı. Tüketici harcamalarında sınırlamalar vesaire. Ama dediğim gibi bunlar ne kadar e, siyasi krizin yanında e, yardımcı olacak soru işareti. E, çok ekonomik göstergelerle, ekonomik kriterlerle bu işin önleneceğini sanmıyorum. Siyasi ortamın bir an önce, bir an önce düzelmesi gerekiyor.
Düzelmesi gerekiyor çünkü cari açık, bakın yine çok net bir şekilde tabloda e, özetledik. Cari açığı Türkiye'nin e, bir kez I M F'nin uyarısı var.
Uluslararası Para Fonu I M F işler yolunda gitmiyor. Bir an önce tedbir almanız gerekir.
Evet.
Çünkü tablo aslında baktığımız zaman biraz e, sinyal veren bir tablo. Kırmızı alarm veren bir tablo diyor. Cari açığımız altmış milyar dolar. Toplam dış borç ödemelerimiz yüz altmış beş milyar dolar. iki yüz yirmi beş nokta iki milyar dolarlık e, bir e, mesele var, sorun var ortada.
Evet.
Ve bu arada hükümet tabii tasarruflar düşük diyor.
Evet.
Sen vatandaşa dönüp mutlaka tasarruf etmelisin. Cari açığımız çok yüksek. Tasarruf edemediğimiz için cari açığımız yüksek diyor. Yani yine yük vatandaşın sırtına biniyor. Ben mesela geçen gün alışveriş ederken beş taksit yapabilir miyiz dedim. Hemen acı gerçekle karşılaştım. Duvara çarptım yani. Üçten fazla yapamıyoruz dedi.
Evet. Evet.
E, şimdi asgari ücretin ne olduğu belli. E, dört kişilik bir ailenin e, geçim standardı belli. Taksitlendirmesinde ne yapsın diyenlerin bu tabloda soracağı çok sorular vardır.
Kesinlikle bu tablo özellikle cari açık içindeki bizim dış ticaret açığımız vesaire çok önemli yerlerde ve burada çok önemli rakamlar var. Çok da ilginç. Biliyorsun yıllarca bizim ihracatçılarımız işte kur hep çok düşük, T L çok değerli, biz ihracatta yarışamıyoruz diye söylemişlerdi. Şimdi şöyle ilginç rakamlar vereyim. Geçen yıl iki bin on üç yılında bizim paramız yüzde yirmi bir oranında değer kaybetmiş. Dış ticaretimize bakıyorsunuz, dış ticaret açığımız artmış. Geçen yılın ilk on bir ayında yetmiş altı milyar dolar civarı bir dış ticaret açığımız var. Bu yıl doksan milyar dolar. Şimdi böyle olunca çıkıp şu soruyu sormak istiyoruz. Yani madem paramız bu kadar değer kaybetti, işte sizi neden dış ticaret açığımız hala kapanmadı? Demek ki olay bu değilmiş. Olay ne? Bizim ithalatımız ihracatımıza bağlı olarak değişiyor. Siz daha çok ihracat yaptığınız zaman daha çok ithalat yapmış oluyorsunuz. Çünkü o sermaye yatırımları, o ham madde yatırımları, yarı mamul yatırımları yapılmıyor. Bizim ihracat arttığı zaman yarı mamul yatırımları, yarı mamul ithalatı ve ham madde ithalatı artıyor.
Çok doğru.
Dolayısıyla inanılmaz seviyelere geliyoruz. Yani biz hiçbir zaman dış ticaret açığımızı kapatamayacağız.
Hani hep başarı kriteri olarak ihracatı gösteriyoruz ya, işte ihracat hedefimiz iki bin yirmi üç yılında beş yüz milyar dolar. Aslında ihracat yaptıkça ithalatımızı arttırıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aslında bir taraftan bir cepten para girerken bir cepten para çıkıyor.
Hem öyle hem de şöyle bir kötü haber var. Ee, Euro dolardaki hareket, Euro dolarda biliyorsun iki bin on dört yılı boyunca aşağı yönlü bir hareket bekleniyor. Bu bizi şöyle etkiliyor. Bizim ihracattaki gelirimiz Euro üstünden. Çünkü ihracatımızın yüzde kırkının üstündeki bir rakamı Avrupa bölgesine yapıyoruz. Ama tam tersi giderlerimiz dolar üstünden. Dolayısıyla Euro dolar aşağı gidince, yani dolar değer kazanınca biz göreceli olarak para kaybetmiş oluruz bir yerde.
Tabii tabii.
Bu da büyük sıkıntı yaratacak.
Tam da bu, bu büyük sıkıntı yaratacak. Tam da bugün e, Avrupa Merkez Bankası kararı var. Arkasından e, Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin konuşmasını dikkatle izleyecek piyasa dolayısıyla.
Evet.
Bu noktada Euro dolar paritesinde e, biraz üzerinde konuşalım istersen.
Evet.
Yani bir otuz beş doksan beş şu an itibariyle.
Evet. Burada işte Fed'in Aralık ayı toplantısına yaklaştığımız zaman bir otuz sekizler civarındaydık. Oradan itibaren e, parasal genişlemenin azaltılmasıyla beraber aşağı yönlü bir hareket var ki bir otuz altıyı da aşağıya kırdık. Adım adım da olsa burada e, beklentiler gerçekleşiyor. Aşağıya yönlü hareket devam ediyor.
Ee, dediğim gibi bugün toplantı var. Toplantı şu açıdan önemli. Ee, enflasyon A B D'deki düşük. Yani deflasyona doğru gidiyor. Ee, tabii ben bunu insanlara, yatırımcılara söyleyince işte daha ne istiyorlar <laughs> diyorlar. Çünkü biz yıllarca enflasyon canavarıyla yaşamış bir ülkeyiz. Ama her şeyin fazlasının olduğu gibi azı da zarar. Hani bir ülkede enflasyon yoksa, deflasyona doğru gidiyorlarsa demek ki insanlar harcama yapmıyor demektir. Harcama yapmıyorlarsa o insanlar ülkeye güvenmiyorlar, geleceklerinden umutsuzlar demektir. Tabii harcama olmayınca üretim artmıyor. Dolayısıyla istihdam da artmıyor. Yani Almanya'nın ve Euro bölgesinin en büyük sorunu bu ki daha önceki iki faiz indirimi her zaman Almanya'nın özellikle enflasyonu düşük olduğu zaman gerçekleşti. Ve iki gün önce yine Almanya'nın enflasyonu çok düşük geldi. O yüzden de bu toplantı çok önemli. Belki bir faiz indirimine gidilmeyecek, biraz erken ama Draghi burada çok karamsar konuşmasını bekliyorum ben Draghi'nin. İşlerin iyi gitmediğini, enflasyonun düşük kalmaya devam edeceğini ki bizim projeksiyonlarımıza daha da düşmeye devam edeceğini işaret ediyor Euro bölgesinde enflasyonun. O yüzden de aşağı yönlü Amerika'nın toparlanması, Euro bölgesinin kötüleşmesiyle daha da aşağı yönlü seviyeleri göreceğiz.
Şimdi Amerika'nın toparlanması meselesi de önemli. Şimdi yeni bir, şimdi artık Janet Yellen geldi.
Evet.
E, tarihte ilk kez bir kadın Amerikan Merkez Bankası'nın başına geldi. Ama aslında e, Janet Yellen'ın da aslında pek Ben Bernanke'den farklı bir politika izlemeyeceğini zaten aylardır biliyoruz. Aynı politikayı sürdürecek. Ama tabii sürprizlere de açık bir ortam var elbette. Açık kapıyı bırakarak sorayım. Şimdi bir on milyar dolarlık, e, bu benim tahminim tabii on milyar dolardan da yüksek olabilir ama yeni bir indirimin gelmesi durumunda nasıl etkileneceğiz?
Evet.
E, bu gelebilir mi?
Şimdi şöyle,
Piyasalar ne bekliyor?
çok güzel bir soru çünkü dün F E D tutanakları açıklandı. Tabii F E D tutanakları her zaman önemlidir ama dünkünün ayrı bir önemi vardı. Çünkü bu tutanaklar parasal genişlemede azaltım yapıldığı toplantının tutanakları. Orada söylenen de şuydu: parasal genişlemenin artık bize faydası azalmaya başladı gittikçe marjinal olarak. O yüzden de bunun sonlanması lazım. E, ekonomimize toplanıyor. Bu işe bir başlayalım denmiş kısaca tutanaklarda. Hmm. Ee, ve genelde de bu on milyar dolarlık azaltımın en azından on milyar dolar parça parça olarak azaltıma devam edeceği e, söyleniyor. Ve gösterge olarak bize her zamanki klasik bizim cuma günleri konuştuğumuz tarım dışı istihdam verisi. Her zaman yorumlardık ya, o gösterge olarak bize verilmiş. E şimdi gelen istihdam verilerine bakmamız gerekiyor dolayısıyla. Ee, dün açıklanan özel sektör istihdam verisi çok iyi geldi. Bugün haftalık işsizlik başvuruları açıklanacak. Yine bir düşüş yaşanması bekleniyor, olumlu. Yarınki veride de yine iki yüz bin civarı tarım dışı istihdamda bir sayı bekleniyor. Bunlar çok olumlu veriler. O yüzden de Ocak ayının sonu yeniden bir azaltım ihtimali gündeme gelecektir. Özellikle yarından sonra Ocak ayının sonuna kadar. Bu da bize hiç olumlu yansımayacak. Yani Fed'in erken bir şekilde yeniden bir azaltıma gitmesi, özellikle dış finansa ihtiyaç duyan bizim gibi ülkelere, dolara karşı zayıf olan ülkelerde hoş olmayacaktır. Ve euro dolarda aşağı yönlü, dolar T L'de yukarı yönlü baskının sürmesine neden olacaktır bu.
Peki e, çok enteresan bir şey aslında. E, Fed birdenbire e, çok eli rahatlamış gibi sanki ben bu parayı keseceğim e, sinyalini daha da kuvvetli vermeye başladı.
Evet.
Özellikle hani böyle kırılgan beşli diyoruz ya, işte Brezilya, Türkiye, işte Endonezya. Bu ülkeler arasında genellikle Türkiye'nin cari açığı çok yüksek olduğu için e, dış e, Dışarıdan gelen etkilere en kırılgan yapısı olan ekonomi diye tanımlanıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
O noktada söyleyeceğim bir şeyler vardır senin.
Tabii şöyle hemen Aralık ayını değerlendirelim, geçtiğimiz Aralık ayını. Brezilya realini dışarıda bırakırsak bizim para birimimiz en çok değer kaybeden para birimi, borsamızda en çok düşen borsa. Şimdi bu büyük sıkıntı hem yabancı yatırımcının gelmemesi açısından, e, dolar T L'nin bize verdiği zarar açısından kurun yüksek olmasının daha da büyük sıkıntıların neden olacak ki biz daha oyunun başındayız. İnanın ben yani geçen sene Aralık ayından önce bize bana sordukları zaman dolar T L'nin şu zamanki seviyelerini verirdim ben. iki bin on dört yılında görülebilecek seviye. Ama daha oyun başlamadan biz o seviyeleri görmüş olduk. E şimdi Fed'den yeni adımlar gelecek. E, parasal genişleme azaltılma devam edecek. iki bin on dörtte bitirilmesi hedefleniyor. E biz nereleri göreceğiz o zaman? Nereye gideceğiz? Hani buna karşı nasıl bir adım atacağız? Merkez Bankamız ne kadar müdahale edebilir? Borsanın grafiği geldi. Burada yine yorumlayalım. E burada yine...
Bak Mustafa, yüzde bir virgül sıfır yedi düşüş sabah saatlerinden bu yana borsada.
Evet.
Ya bunlar aslında büyük düşüşler.
Bunlar büyük düşüşler ama hala büyük yatırımcıların çıkmadığı haberleri geliyor bize. E, çok şükür de çıkmadılar. Ama ortam böyle devam ettiği sürece de çıkmaya çıkacaklardır. Daha iyi yatırım aracı gördükleri az zaman yabancı yatırımcı zaten durmaz. Ee, burada aşağı yönlü hareket var. altmış beş bin seviyelerine bir desteğimiz var. Oradan yeniden bir geri dönüş yapabiliriz hmm. aşağı yönlü hareketlerde. Ama dediğim gibi bunların hepsi ekonomiden çok artık siyasetin düzelmesiyle alakalı. Siyasi ortamda bir toparlanma, malum kabine değişti. Hükümet orada bir manevra yaptı ama bunun yansımalarını göreceğiz önümüzdeki dönemde. İnşallah iyi olacak.
Sen aslında e, verdiğin bütün cevapların e, içinde çok anahtar bir kelime kullandın. Güven kelimesi.
Kesinlikle.
Yani her şey galiba o güvenin tesisine bağlı bir şey. E, hem yargıda hem siyasette hem ekonominin diğer enstrümanları arasında ki iletişimde eğer güven tesisi sağlanması mümkün olabilirse işler bir anda yolunda gidiyor. Çünkü Türkiye bir yandan üretirken bir yandan genç bir nüfusa sahip, dinamik bir yapısı var. Dolayısıyla işlerin iyi gitmemesi için pek bir neden yok ama o güveni kurabilirsek eğer.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, zaman zaman seni burada tekrar ağırlamak isteriz.
Teşekkür ederim.
Ee, özellikle bu yoğun gündemde çok ihtiyaç duyduğumuz sağlıklı bir ses.
Evet.
Çok çok teşekkürler tekrar. Evet, e, paranın gündemine baktığım zaman e, kapatacağım artık yavaş yavaş. Faizin yüzde on nokta on iki olduğunu görüyorum. Faizdeki yükseliş trendinin dün dokuz nokta doksan dokuzdu. Bir miktar yukarı doğru yükseliş trendinin bugün süreceğini anlıyoruz. Ve parite son bir kez daha hatırlatma bir otuz altı sıfır iki. Bugün Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var. Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar önemli. Arkasından Draghi konuşacak. O konuşmayı da dikkatle dinleyeceğiz ve not edeceğiz ve gelişmeleri de piyasalara yansımalarında C N N Türk Ekonomi Servisi'nin farkıyla sizlerle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. Ben Cem Seymen. Hoşçakalın.